Arkadaşlar merhaba. Bugün hep birlikte bir tane kutu açacağız. Kutumuzu getiriyoruz ve kutumuz ne olduğuna bakıyoruz. Evet arkadaşlar, kutumuz dedektif kutusu. Şimdi kutumuzu açabiliriz. Kutumuzun kapağında böyle resimler var. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Burada oyun kartlarımız var. Bir tarafında böyle aranacak simgeler var. 3 tane. Bire de iniyor. 1'den 3'e kadar. Ve arkasında da böyle puanları yazıyor. Bir tane zili, 9 tane de baskılı taban çıkıyor. Şimdi dedektif oyunumuz nasıl diziliyor? Kartlara bakacağız. En ortada bu taban oluyor. Onu söylemeden önce bir şey yapacağız. Bu iki tarafında ok olanlar ortaya değil de ortaya bu kartımız geliyor. Bu da mesela zilin yanına gelebilir. Zilin bu tarafına ve yani birkaç taraflarına gelebilir. Dizmesi biraz değişik. Ona bak. Şimdi bir tarafında ok olanlar önümüze geliyor. Bir tarafında çizgi olanlar bu şekilde. 3 tanesini yapıyoruz. Buraya da koyalım bir tane kartımızı. Şu ortaya zilimiz var. Onun da yanlarında şu iki tarafı ok olanlar parçalarımız var. Şimdi kartlarımızdan iki tarafı çizgili bulalım ve zilimizi yanına koyuyoruz. Ve zilimizin önüne de iki tarafı ok olan koymamız lazım. Çünkü zilin önü yani çizgi. Şimdi kartlarımızdan 3 tane kalmıştı. Orta kalmış mı? Yok. Zilimizin önüne bu bir tarafı çizgilerimizi koyuyoruz.
Ve burada da sonuncu kartımızı yerleştirdik. Şimdi zilimizi koyuyoruz. Bir de oyun en az iki kişiyle oynanıyor. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bir de oyuna hızlıca alışmak için birden 1, 2, 3 diye gidebilirsiniz. Ben şimdi birinci kartımı oynuyorum. Bu çıkmış. Arayalım. Şimdi biz bulduğumuz için basıyoruz. Ve bu kart benim oluyor. İkinci numarada da açalım şu şekilde. Bulmaya çalışalım. Bir de ikinci kartlarda iki sembolü bulup öyle izle basmak gerekiyor. Birinci sembolümüz bulundu şu şekilde. İkinci sembolümüzü de arıyoruz. İkinci sembolümüz da buradaymış. Ve ben de zilimi basıp bu kart da benim oluyor. Üçüncü kartımda da bunlar var. Üçüncü kart, üçüncü diğerlerinin üstüne koyup almaya başlıyor. Birinci sembolümüz buradaymış. İkinci sembolümüz. Arayalım. Burada. Üçüncü sembolümüz burada. Ve zile basıp üçüncü kartım da benim oluyor. Oyun bu şekilde tüm kartlar bitene kadar oynanıyor. Tüm kartlar bittikten sonra herkes arkasındaki sembolleri, sayıları topluyor. En çok sayı kimde varsa o kazanıyor. Ben de bu oyunda birincide bir tane almışım. İkincide toplam 3 oluyor bu. Bunda da 4, 5, 6. 6 puan alıyorum. Ve oyunu ben kazanmış oluyorum. Arkadaşlar dedektif böyle oynanır. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.